Mı? Ha.
Herkese merhaba, ben Yusuf Eren. Bugün sizlerle bir bölüme daha girdik. Ee,
Ben bir saate tamamlayacağım. Olun size bir saatlik video. otuz dokuz dakika olmuş.
tamam kanka. Gel kanka, gel, gezelim.
Abi renderlayacağım beş gigabayt ince.
Heh. Gel gel.
Kanka şey ıı,
Aha ben koyun buldum. Koyun buldum. Kanka koyunları keselim, koyunları.
abi niye?
Abi ondan da e, gerek şey yapılıyor.
Petrolle ne yapılıyor? Sen bana onu söyle.
Ya Buildcraft.
Ne?
Buildcraft ekledik ya.
İşte ne yapılıyor abi söylesene.
Ya abi değişik şeyler yapılıyor. Şu an tam aklımda değil. Yakıt yapılıyor petrolden.
Ha. Araba olsaydı.
Şurada da büyük bir tane yığın var. Artık petrol değil, petrol yığını olarak kaydediyorum, yemin ediyorum.
Kaydediyorum, yemin ediyorum.
Petrol.
Ben yedi tane tavuk eti topladım. Daha da var.
Ben üç biftek var. üç biftekle çıktım yola.
Ne?
üç biftekle çıktım yola. üç biftek var yani yanımda.
T P'len.
Şu neydi? Dur. Ee, şey bakayım.
otuz beş tahtam vardı. Crafting table yaptım. otuz bir tahtam kaldı.
<laughs> Aha. Abi kaktüsü unuttum, yemin ediyorum ya.
İşim bitince T P'len.
Plant boll'la ne yapılıyor? Akdeniz akşamları. Yine çok. Kanka neredesin sen?
T P'len işte çöldeyim.
Ben de çöldeyim.
Şimdi arkadaşlar.
Ben bir tane göl mü nehir mi artık bilmiyorum da.
Ee, abi T P'leni ver.
Orayı... Hayır abi, başka bir düzlük alan buldum ben.
İyi ne yapıyorsan yap be.
Yani orada köy bulabiliriz.
İşte.
Bilmiyorum ama.
Map'i bir inceleyeyim. Köy bulursak chest'tekileri paylaşacağız.
Belki yerleşiriz.
Abi köye mi yerleşeceğiz?
Bilmem. Köy mü yer?
Ama şey olmalı. Ee, şey.
Bu ne C D'ymiş?
Çöl köyü olmasın. Tahtalı köy olsun.
Tahtalı.
Yani <laughs> tahtalı köy derken tahtadan evler.
Diğeri de taşlı mı şimdi?
Tahtalı köy.
Abi. Neyse gezelim biraz daha.
Sen niye T P'lenmiyorsun?
Canım istemiyor. Yasak. Şimdi bakalım.
Tamam, ben tavuklarımı pişiriyorum.
Abi ben şunu bilmiyorum. Ha, biyom, biyom şu an Plains biyomunda mıyız? Bakalım. Plains.
Ne fark ediyor ki? Yükseklik falan değil mi?
Ha tamam buldum kanka, buldum. Tamam.
Ne?
Abi genellikle Plains balonunda çık biyomunda çıkıyordu da.
Ne? Köy mü?
Aynen.
Köy mü buldun?
Evet. Ama şeyli ya, ocağı yok.
Yani chest de yok.
Aynen. Bu arada e, lav da buldum kanka.
Ara sen gene de. Tamam. A- abi böyle köylere çok sinir oluyorum. Hiçbir amacı yok.
Aynen. Neyse ben şimdi biraz gezeyim de.
Tamam, dokuz tane tavuk etim oldu. Etimiz.
Abi. Bunu kazma.
Obsidyen kazmayla fırını kırdım. Elmas kazmayla crafting table'ı.
Hah. Hadi. Bu tarla ya abi. Sen köye baksana bir. Belki gerekli itemlar vardır.
Abi map yenileniyor yeminle bildiğin.
Heh. Abi çok çok takılma oluyor.
Ben şu şeyleri alacağım. Buğdayları.
Ben de.
Sömür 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 Allah sömür.
Hemen
Vuruyorum çıkmıyor lan. O kaç tane kırdım yanlışlıkla.
Ben de sattıklarına bakayım. Oo kanka bir tane e, zümrüte on tane ok veriyor bir tanesi.
Kendim yaparım daha iyi lan, kazık mı yiyeceğiz?
Bir tanesi de e, on yedi buğdaya bir tane e, on dokuz, on dokuz ya da on yedi buğdaya e, zümrüt, bir tanesi on dört çiğ tavuğa zümrüt, bir tanesi on tane balığa zümrüt.
On pişmiş balık. Yürü la. İt.
Pişmiş mi bile onlar?
Hmm, bulacağım da pişireceğim.
Yani.
Beyefendi.
Bak kırı var mı? Kırı var mı? Mantıklı koyarım.
Ay yürü. Orası kuyu.
Hayır. Kanka Samarra'nın kuyusu.
Kanka.
Ağzına.
Ha ha. Abi yapma abi. Abi yapma abi.
Hı, canıma da değsin. Gelip öldürürsen senin.
Ne?
Gelip öldürürsen senin.
Abi ölünce benim oyun manyaklaşıyor. Niye öldürüyorsun?
Abi sen niye öldürüyorsun?
<laughs> Ben öldürmedim, vurdum.
Hadi be.
Hı hı.
Aynen vurdun doğru.
Al.
Abi biz Lumberjack'i abi Obsidian Obsidian ee, şeyde Lumberjack modu etkinleşmiyor.
Öldüreceğim, bana ne? Abi tabii ki de sen etkinleşecek mi sanıyordun?
Evet.
Obsidyen balta mı yaptın boşu boşuna?
Evet.
Al işte ya.
Olsun, daha iyi kırıyor. Ya abi bu takılma niye? Abi oyun full olsa Twitch yayınıyla yapardık. Bu arada teşekkürler arkadaşlar size. beş yüz on altı görüntüleme olmuş.
Aynen. Bir şey yapabiliriz. Çekiliş yapabiliriz.
Hadi be, ne çekilişi.
V I P falan.
<laughs> Olmayan serverımızda V I P çekiliş.
Ne bileyim abi. Ona e, özel bir video çekebiliriz. Adını falan söyleyebiliriz o kişiye.
Olmayan
Arkadaşlar bu videomun altına, yani bir saatlik olan olacak videomun altına e, yorum yazarsanız veya kanal adınız varsa adınızı soyadınızı yazarsanız e, bir kişiyi seçeceğiz.
olmayan çekilişimize.
Çekiliş yapacağım. iki üç kişi de olabilir. Hatta beş kişi de olabilir. Şu an sayı belli değil.
Kanka beni de yaz, beni de yaz, beni de yaz.
Ondan sonra e,
Orijinal G T A beş vereceğiz.
<laughs> e, eğer arkadaşlar bu videonun altına ama diğer videoların altına kabul etmiyoruz.
Falan.
Çekiliş dışı kalırsınız. Eğer bu videonun altına adını soyadını yazan ve e, işte yorum atmış olan bu sayede olursa bunlardan sayısı belli değil, şu an konuşuruz sonra Yusuf'la.
Ad soyad kanka derken.
E, ad soyad yazacak işte, biz de e, arkadaşlar videoda adınızı söyleyeceğiz.
Ya hayır. Oyuncu oyun ha. Tamam.
İşte veya bizimle beraber bir videoya da çıkabilirsiniz. Şu an ya adınızı söyleyeceğiz ya da işte bizimle beraber bir videoya çıkacaksınız. Yani kanal tanıtımı açısından bir yardım olur. Mesela e, yeni kanal açmıştır. sıfır ya da bir iki aboneniz vardır. Diğer kanallara yardım amacıyla böyle bir şey yapabiliriz. Ne dersin kanka?
Öyle bir.
Skype'e ekleriz, sonra engelleriz. <laughs>
Abi bir yürü git.
İşte bunun altına bu videonun ama sadece bir saatlik dediğim gibi adını soyadını yazanları arasından birkaç kişi seçip ya bizimle videoya katacağız ya da
Abi adam geliyormuş videonun, sadece videonun sonunu izliyormuş.
aynen olsun.
Neyse kanka yat uyu.
Ee, işte öyle yani.
Yat çabuk yat çabuk.
Dur.
Zombiler falan doğacak şimdi.
Öyle bir ödül verilebilir.
Abi bir yürü git ya.
O demir.
Abi elleme onları, benim onlar.
Ellemeyeceğim lan.
Hı?
Bağırma.
Hı? Benim onlar.
Dur oyun kendine gelmedi dur. Heh. Senin üstünde yatıyorum.
Hadi be, tam ışınlanacaktım, sabah oldu.
Nereye? Senin için kazdım.
Bilmem.
Burayı nasıl buldun?
Bilmiyorum abi, buldum.
Ben de bu lavın oradaydım sanırım. Neyse. Arkadaşlar bu yirmi abonede de olacak bu çekiliş. Ee,
Kanka bizim bu Seed Yugus King bir de Tolga on iki oturdu değil mi?
bilmiyorum kanka.
Abi Seed'de ya videonun altına çünkü C D öyle yazdım da. Ondan. Yo yanlış mı?
Bak abi ne bileyim.
Bakarım abi, tamam.
Öyle bir şey işte arkadaşlar. Şimdi ee,
Şu jungle'a da dalabiliriz kanka.
kanka ben güzel yerler bulmayı umuyordum da.
Yani buralar top gibi.
Neyse en azından bir sürü domuz var. Domuz neyle çiftleşiyor?
Havuç.
Hadi be. Dur game mode'dan havuç alacağım.
Abi ya. Abi bir yürü git. Aha kömür.
Niye abi?
Kömür gör hemen sömür onu. Kömür hemen sömür. Abi.
Çocuk vay demir diyorum çocuğa. O büyük büyük. Zaten ben demirle bir şey yapmam ki. Elmas ya da obsidyen.
Abi buzdolabı yapsak mı yapmasak mı?
Ne gerek var ki, ne yapılıyor onda?
Bilmiyorum, bazı şeyler donduruluyor. Ee, yiyecekler falan konuyor sanırım da. Bence çok gerek yok. Zaten ee, yedi mi sekiz mi ne? Yok. yedi de olabilir. Öyle bir ee, blok, demir bloğu istiyor.
Yok abi onunla mı uğraşacağız?
Aynen.
Backpack yaparım daha iyi. Yemek bozulmuyor ki zaten Minecraft'ta.
Demir. Ha?
Yemek zaten Minecraft'ta bozulmuyor. Backpack yaparım daha iyi. İşte ben backpack vesaire için inek aramaya çıktım temel olarak ama
Al işte.
maalesef yine.
İnek arayıp bulamayan gencin dramı.
İnek arıyorum, domuz buluyorum. Domuz eti yiyeceğim, inek aramayacağım desem inek çıkacak karşıma.
Böyle de şanslıyım işte.
Abi sırf yemek için. O at. Hey at. Ne haber at?
Tamam. Abi obsidyen inanılmaz hızlı kırıyor. Keşke kömür kazma falan olsa. Ya da kömür kılıç böyle yüz bin hasar.
Hı hı.
En değerli kılıç. Bizim kılıç. Baba baba baba. Kömür kılıç.
Yalnız tek vuruşta kırılacak.
Ha aynen. Fake maden, fake mine mıydı neydi sanırım, öyle bir mod var.
Ne? Hayır, istemiyorum ya.
Elmas buluyorsun, onunla kazma yapıyorsun, tamam mı? Hemen kırılıyor ya da yavaş kazıyor falan, onun gibi şeyler. Arkadaşlar bu arada e, istediğiniz, izlemek istediğiniz modlar varsa, yani şunu şunu ekleyin daha iyi olur falan derseniz öyle modları ekleyebiliriz tabii. Bu arada hep yeni mod ekliyoruz. Onun için aa bende yok şeklinde yorumlar gelmemesi için videolara seri sonunda paylaşacağım mod pack'imizi.
Saddle değil miydi?
Bence gayet güzel bir mod pack.
Kanka eğer saddle değil miydi? Saddle.
Evet karşım.
Abi saddle aradım yok.
Demek ki bir altı dörtte yokmuş.
Hadi be. bir beş ikide oluyor.
Abi.
bir altı dörtte yok.
Evet.
İnekler de uçuyor.
Yenilik beklerken eskilik.
<laughs> Yalnız sanırım bütün sürümlerinde vardı. Sanırım diyorum.
Tabii ki vardır oğlum. Bütün sürümlerinde at varsa düz mantık.
Bütün sürümlerinde at mı var?
Yok mu?
Yok. bir beş ikide var mı abi at?
Yok mu?
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Nasıl var?
Ben gördüm diye hatırlıyorum X'te.
Ya abi Hexito mod ekliyor. Mod eklediği için. Yoksa yok.
Ha tamam tamam. Yok tamam. O kömür.
Abi vallahi bulamadım.
Hemen sömür. Bizim slogan slogan sloganımız.
Kömür.
Slogan.
Abi.
Slogana slogana slogan diyen insan olur mu ya? Kanka eşek şakası videosu konusuna bir açıklık getir.
Aa, ne diyeyim abi şimdi yani?
Eşek şakası videosu gelecek arkadaşlar.
otuz bir tane meşalem var. Yuhuu.
Abi yemin ediyorum eğer bulamadım.
Oy oy. Anam oy. Anam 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 anam. Abi eğri nereden bulacaksın zaten? Dungeon bulman gerekiyor.
Hayır abi, kendin yapamıyor musun?
Galiba yapamıyorsun.
Hı.
Chocobo Saddle falan yapabiliyorsun sadece bildiğim kadarıyla. Eğer nasıl yapılır yaz abi internete, bu kadar basit. Game mode'dan alma.
Hayır abi, bakacağım. Bildiğim saddle abi. Abi alayım ya.
Evet abi. Ha sen bana aldırıyor muydun havucu lan?
Abi al. Havuçta ne var? Havuç hemen bulunuyor. Eğer bulunuyor mu?
Havuç bulunmuyor.
Bulunuyor abi. Tüm köylerde var.
Hani ben diğerinde görmedim.
Abi. Neyse alıyorum ben eğer.
Al iki tane al.
Neden?
Ben de kullanacağım. Ben de at alacağım. Benim hakkım yok der.
Yok.
Peki.
Bunu beklemiyordum.
Aslında bekliyordum. Anam, anam oy, anam oy, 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 oy.
Abi.
Abi sanırım lavın üstüne su gelirse obsidyen oluyor. Suyun üstüne lav gelirse cobblestone oluyor.
Neyin üstüne ne?
<laughs> Anan.
Bir yürü git be.
O kadar anlattım hala neyin üstüne ne diyor.
Abi anlamadım, duymadım.
Diyorum ki sanırım lavın üstüne su gelirse obsidyen, suyun üstüne lav gelirse şey oluyor, cobblestone.
Bilmiyorum.
Ula ne demir buldum ha. Sağlam demir buldum ha. kırk altı tane demir buldum anasını satayım. Oha lavın arkasında demir çıktı.
Abi getiriyorum sandım. Kayışı kopmuş kayışı.
Kayış nasıl kopar arkadaş? kırk sekiz, elli, elli dört.
Bu da var.
O zombi sesi geliyor. Acaba dungeon mı?
Aa arkadaşlar on yedinci dakikaya gelmişiz.
Aman Allah'ım.
Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar.
Ben de elli yedinci dakikadayım arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.